Bizdesin değil mi?
Evet.
Abi bugün size öyle bir şey yapacağım ki Bahattin abi.
Yap.
Geldiğiniz için şeref verdiniz ama. Sizi çok seviyorum. Lezzet Seferi en iyisi yemek. Sizi seviyorum. Biraz sonra reklamlardan sonra başlıyoruz. Eldivenle olmaz da el değmesi lazım ama yapacak bir şey yok. Hep eldiven eldiven diyorlar. Al size eldiven. Saplama suyu alabilir miyim? Doğal olacaksın abi. Doğru mu? Yes. Geliyorum abi. Geldim. Bazıları soruyor abi, diyor niye böyle kökberi çok katıyorsun? O da bende kalsın abi ya. Şifa abi bu, şifa şifa.
Şifacı o zaman burası.
Burgul gibi dağılıyor abi. Allah Allah ya Rabbi.
Ustam dur. Ucunu niye kestin?
Ucunu niye kestim abi? Hepsi bir olsun diye.
Çok takılıyorlar.
Kestiğin parçayı ne yapıyorsun?
Kesti parçaları abi, ne yapıyorum? Hayvanlara yediriyoruz. Hayvanları sevdiğimiz için onca önceliğimiz hayvandır. Sonra soslayacağım abi.
Kestik.
Ne diyoruz? Allah Allah. Abi yesinler işte kışın. Biliyorsunuz bu şifa abi. Ya el değmesin abi. El değecek abi şu ekmeğe ya. Maşallah görüyorsun abi. Heh. El değecek abi, değecek bu. El değecek bu ekmeğe.
Yaklaştır.
Görüyorsunuz. Evet. Kebabı çevirmem lazım abi.
Of. El kıyması abi yüzde yüz. Kesinlikle hayvanın bütün noktaları kullanıyoruz abi. Küşlemesini bile kıymaya katıyoruz. Yemedi mi yedirmem. Yakınlaşmışsınız. Abi görüyorsunuz bak. Of. Vay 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 vay.
Eski, eski slogana geri döndük.
Aynen yemedi mi yedirmem abi. Tabak alabilir miyim?
Ustam lavaşa niye yapmıyorsun Adana kebabı?
Abi lavaşta, evet. Lavaşta niye yapmıyoruz biliyor musunuz abi? Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Adanalı adam lavaşta yapmaz abi ekmeği. Lavaş hamur gibi olur. Bu Adana pidesinde yapılır. Adana kebabı Adana pidesinde yapılır efendim. Yoruma gelelim abi.
Adana, Adana pidesi bu.
Evet. Tabak açalım.
Tırnaklı pide.
Beni çekmesin.
Ustam tabakta bir şey eksik.
Ne abi?
Bulgur pilavı yok.
Abi bulgur pilavı biz kullanmıyoruz beyefendi. Bulgur pilavı kullanan adam gitsin evinde yesin ya. Yani Adnan Usta'dasınız abi. Bir zahmet şöyle güzel bir burgul gibi bir kebap yesin ha. Görüyorsun abi. Ha. Ha. Ee, ee. Bak. Al abi. Görüyorsun abi. Heh. Ee, ee. Bir de ne diyoruz abi?
Ne diyoruz abi?
Şöyle. Alıyoruz abi. Ne diyoruz? Yemedi mi yedirmem abi. Herkesi bekliyorum bu lezzetlere. Adnan Usta sıfır bir kebap sizleri seviyor. Herkesi bekliyoruz. Gel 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 gel. Muhammed getir o diğerini de. Vay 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 vay. Şöyle. Şöyle efendim dürüm kimin de? Ablam alırız. Pardon. Afiyetler olsun.